Buldak ve Dirlik ailelerinin evlatları hayatlarını birleştirdi. Genç çiftin düğün törenine Vali İnci Sezer Becel başta olmak üzere Nevşehir protokolünden önemli isimler katıldılar. Nevşehirli iş insanı Ulutaş Dirlik'in oğlu Ahmet Dirlik hayatını Buldak ailesinin kızları Cansu Buldak ile birleştirdi. Genç çiftin düğün törenine Buldak ve Dirlik aileleri başta olmak üzere Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, AK Parti Nevşehir Milletvekilleri Mustafa Açıkgöz ile Yücel Menekşe, AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran, Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk, Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Mehmet Ali Öbekli, Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Salaş, iş insanları ve çok sayıda davetli katıldı. Genç çiftin nikah törenini kıyan Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk, her iki aileye hayırlı olmasını, genç çiftimize de iki cihan saadeti diliyorum dedi. Çiftin nikah şahitliğini Vali Becel, milletvekilleri Açıkgöz ve Menekşe yaptı. Becel, Dirlik ve Buldak ailelerini tebrik ederek genç çifte mutluluklar diledi. Milletvekili Açıkgöz ise genç çiftimize iki cihan saadeti diliyorum dedi. Milletvekili Menekşe ise şu ifadeleri kullandı. Bu birlikteliğin ailelerimize hayırlı olmasını diliyor. Bu vesileyle genç çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Kıyılan nikah sonrası düğüne katılanlar gecenin ilerleyen saatlerine kadar gönüllerince eğlendiler. Genç çiftin mutlulukları bu özel günde gözlerinden okunuyordu. Anadolu RTV olarak dünya evine giren Ahmet ve Cansu çiftine bir ömür boyu mutluluklar diler. Dirlik ve Buldak ailelerini tebrik ederiz.